Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çekiyorum. Kabi bilmediği için uyuyor taklidi yapıyor. Hastayım falan dedi videonun başında. Bugün elimizde Steve ve Örs var. Bundan normalde elma da çıkıyor.
Ya karnım ağrıyor oğlum benim.
Git be yalancı.
Ya gerçekten.
Bu Steve kolları çıkabiliyor. Kafası çıkabiliyor. Şimdi hiç çıkartmaya uğraşamam. Bacakları şöyle beraber çıkabiliyor. Kazma yere düştü. Sonra şöyle bacakları teker teker ayrılabiliyor. Şimdi hiç uğraşamam çıkartmaya. İşte bu böyle. Bu Örs. Steve ana karakterimiz. Boyu 1,5 metre, 1 metre 80 santim olarak geçiyor. Bir blok Minecraft'ta 1 metre olarak geçer arkadaşlar. Bunu da öğrenin. Steve'in boyu tam tavana değmez, bilirsiniz siz de. Böyle tam tavanı şöyle şu şekilde olur. Şöyle tam tepesinde durur. Bu arada arkadaşlar. Tamam, şimdi Örs'e geçelim. Steve'e geçelim. Bu Örs.
He, örs de ne böyle?
İngilizce anvil diye okunur.
Anvil, evet öyle.
Bu yapımı Crafting Table'ın en üstüne 3 tane demir blok.
Anvil desem.
Demir blok nasıl yapılır? Crafting Table'ın 9 yerine de demir koyarsınız. En üstlere 3 tane demir blok. Ortaya bir demir ve altlara 3 tane demir. Demir blok değil arkadaşlar. Sadece üstte demir blok. Bir anvil alırsınız. Bu ne işe yarar?
Ben oğlum.
<coughs> Piramitten örneğin keskinlik 5 kitabı buldunuz. Ben önce burada bir menü çıkar size. Böyle böyle bir kare, bir de en sonda bir kare. Üstte de bir şey çıkar. Üste koyduğun, en başa koyduğunuz itemin adı, örnek ne koydunuz?
Oğlum ben Tamam ya.
Bekle bir sus. Diyelim altın kılıç çıktı. Gold Sword çıkar. Gold Sword yazar. İsmini değiştirebilirsiniz ama bunlar hep sizden XP ister. Yani tecrübe. Tecrübe iksiriyle de kazanabilirsiniz. Tabii arkamda ne yapıyorsun? İşte kılıcı koyarsınız. Yanına keskinlik 5 kitabını koyarsınız. Size keskinlik 5 bir tane şey gelir. Allah'ım tövbe tövbe. Burada da örnek diyelim. Çubuğa enchant basamazsınız. Ama çubuğa geriye ittirme falan basmak istersiniz. Çubuğu koyuyorsunuz yanına.
Anne çok ağrıyor.
Ya bir sus ya Kavi, yeminle bir sus. Knockback diye okunuyor. Knockback diye değil. Onu koyarsınız yani geriye itme olarak galiba, bilmiyorum tam Türkçesini. Size geriye itme olan bir tane çubuk gelir. Vurursunuz, adam uçar bildiğiniz. Yani evet, bu video bu kadar. Bir sonraki video görüşmek üzere. Bay bay.